Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Beni sorarsanız ben sizlerle çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve benim kanalımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Ve hep beraber daha da iyi olma ve büyüyerek kanalımız daha da iyi olma niyetiyle inşallah hep beraber pizza yapacağım karışık. Pizzanın hamurunu yoğuruyorum. Pizzanın sosunu hazırladım önceden. Onu da nasıl hazırladığımı söyleyeceğim size. Tuz koyuyorum bir ölçek. Yani bir tatlı kaşığı. 1 kilo kadar un koydum. Daha fazla eksik de yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyorum. Süt koyuyorum. Bu da yarım çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı kadar da süt koyuyorum. Yaş maya koyacağım bir tane. Siz istediğiniz mayayı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yaş maya. İstediğiniz mayayı kullanabilirsiniz. Yumuşak olacak bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Ondan sonra pizzanın sosunu da nasıl yaptığımı söyleyeyim. Ketçap, bir bardak kadar ketçap düşünün, çay bardağı kadar. Bir çay bardağı kadar salça. Ben çok yaptığım için bu ölçüleri söylüyorum. Biraz su koydum. Yumuşak bir hamur olacak şekilde ayarlarsınız. Yoğururken de 1 kilo unla. Buna da ne koydum bir tekrarlayayım. Pizzanın sosuna geri döneceğim ne koyduğuma. 1 kilo un, bir tane yaş maya, hangi mayayı kullanırsanız kullanın. Bir çay bardağı veya yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve süt. Bir tatlı kaşığı tuz, şeker koydum. Hamuru yoğuruyoruz. Mayalandıktan sonra yumuşak bir hamur olacak. Mayalandıktan sonra da pizzamızı yapacağız. Pizza sosuna da dediğim gibi bir çay bardağı ketçap, çok yapacağım için daha siz azaltabilirsiniz ölçüsünü. Bir çay bardağı salça, bir çay bardağı kadar da su, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, birer tatlı kaşığı tuz, şeker, kekik, hepsi birer tatlı kaşığı bunlar. Toz kırmızı biber, karabiber, nane, kekik, bazen biraz daha fazla da koyabiliyorum. Ama o kadar da koyabilirsiniz. Sumak, limon suyu, bir diş sarımsak veya suyu nasıl isterseniz.
Özleştirerek karıştırıyorum hepsini. Evet arkadaşlar, hamuru toparladım. Biraz yoğursak iyi olur. Ondan sonra mayalanmaya bırakacağım. En az bir yarım saat veya bir saat beklese iyi olur. En azından bir yarım saat yine yeterli olur. Pizza hamuru bu yumuşaklık iyi. Bundan bir tık daha yumuşak da yoğurabilirsiniz ama bu iyi. Bekleyince tamam olur. Hamuru şöyle biraz daha yoğuracağım. Özleşsin. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurdum. Üzerini kapatacağım. Mayalansın. Mayalandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok güzel hamurumuz mayalanmış maşallah. Şimdi yapacağım. Dediğim gibi en az bir yarım saat yeter. Şöyle bir koyayım. Evet arkadaşlar, şöyle böleceğim. Üçe böleceğim. 3 tane pizzalık çıkıyor. Bir ayarlayayım bakayım şöyle. Şöyle yuvarlayayım. Kenara koyacağım. 3 tane yapacağım. Yani. Evet arkadaşlar, açıyoruz hamurumuzu. Benim tepsim yanmaz, yapışmaz. Ben un koyuyorum. İster yağlı kağıt koyun, ister yağ sürün. Ona göre pizzayı açacağım. Hamurunu ona göre yerleştirip yapacağım üstüne. Pizzanın sosunu da nasıl yaptığımı tarif ettim. Zaten bütün yaptığım tarifleri açıklamalarda da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Söylüyorum da nasıl yaptığımı ama ayrıyetten tabii ki yazıyorum. Bakıp oradan kolaylıkla yapabilirsiniz. Deneyip yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çok çeşitli şeyler yapacağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Tepsinin büyüklüğüne göre açıyorum. Ona göre de malzemelerini koyacağım. Şöyle bir bakayım. Evet, şimdi içine yerleştireceğim. Açtım merdaneyle. Ona göre de yapacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, böyle katladım. Şimdi yerleştirmesini ayarlayacağım. Ev usulü pizzamız. Anne ev usulü çocuklarımıza, kendimize pizzamız pratik. Malzemelerini de dediğim gibi şimdi koyacağım. Sosunu zaten tarif edip söylemiştim. Evet arkadaşlar, koyuyorum. Sosunu yapmıştım. Tarif etmiştim zaten. Çok güzel olacak. Sosunu altına ne kadar sevdiğinize göre koyarsınız. Az veya çok. Nasıl seviyorsanız. Kaç kişilik hangi tepsiye yapmak istiyorsanız ona göre hamurunu yoğurduktan sonra ayarlarsın. Sos ben şöyle göz kararı koydum. En sevdiğimiz pizzalardan birisi. Karışık başka çeşitler de yapacağız tabii. Şu anda karışık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bilerek rendelemedim. Böyle koyacağım. Erisin içinde erir zaten. Rendelemeden böyle yapıyorum bazen. Bazen de rendeliyorum. Bazen de başka peynirler de koyuyorum. Yaptığım gibi göstermek istedim. Önceden kıydım, böyle eriyor zaten içinde. Üzerine de malzemeleri koyacağım. Bol kaşarlı malzemeli olmuş oluyor. Şöyle parçalayıp bölebilirsiniz de. Rendeleyebilirsiniz de. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim dedim. Eridiği için problem yok. Öyle parça parça da koyabilirsiniz. Şöyle dağıtabilirsiniz de. Pratik. Ev usulü şöyle kenarlarına koyacağım. Görün diye diğerlerini de öyle yapıyorum. Közlenmiş kırmızı biber koyacağım. Siz tabii ki istediğiniz malzemeyi koyarsınız. Diğer malzemelerden de koyacağım. Evde ne varsa veya tam böyle yapmak istiyorsanız bundan. Közlenmiş biber.
Şöyle kıyıyorum, dağıtacağım. Bilerek büyük büyük kıydım ki böyle taneli olsun diye. Şöyle dağıtıyorum. Ben böyle taneli koyarak da sevdiğim için siz de görün istedim yaparken. Zaten közlenmiş biber ayrı bir tat veriyor. Diğer malzemeleri de koyacağım. Şimdi zeytin koyacağım. Şöyle ayırıyorum. En son üzerine de diğer malzemelerden koyacağım. Zeytin yumuşak olduğu için hemen böyle parçalayıp koyuyorum. Siz bıçakla da koyabilirsiniz. Kıyabilirsiniz veya kıyılmış zeytinler var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Öneri olarak söylüyorum. Zeytin de ayrı bir aroma veriyor. Veya dediğim gibi elinizde ne malzeme varsa onları da kullanabilirsiniz. Ev anne usulü pizzamız. Pratik. Hemen çay demlenene kadar yapabileceğiniz pizzalardan bir tanesi. Biraz da böyle beyaz peynir de koyacağım. Aroma versin ayrıyetten. Sucuklarını da böyle parçalayarak koyuyorum. Bütün de koyabilirsiniz ama parçalayarak koyacağım ben. Siz de nasıl isterseniz koyarsınız ona göre. Erince güzel olacak. Kaşar sucuk.
Evet arkadaşlar, yaptım. Piştikten sonra servisinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, pizzamız oldu. Deneyip yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çok da güzel oldu. Çıkarıyorum şimdi. Servise alıyorum. Keseceğim ondan sonra da. Evet. Çok güzel oldu. Şöyle azıcık daha. Keseceğim, ona göre hemen servis yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir dilim kesiyorum buradan. Evet arkadaşlar, pizzamızı servise koydum. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ev usulü, anne usulü pizza. Videolarımızı beğenelim, abone olalım. Like'larınız önemli, yorumlarınız. Çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz.